Selam beyler, bugün sizlerle Counter Strike 1.6'da isminizi, server isminizi ve yazdığınız yani say'daki yazdığınız şeyleri nasıl renkli yazacağınızı göstereceğim. Şimdi ben size burada yazdım her şeyi. Name yazdıktan sonra konsola şu parantez içindeki işareti koyun dediğim oradaki parantez içindeki işareti hemen name boşluk, sonra bu parantez içindeki işaret, sonra burada renkler koydum. Bir yazarsanız parantez içindeki sonra kırmızı olacak. 2 yeşil, 3 sarı, 4 mavi, 5 açık mavi, 6 pembe ya da mor, 7 normal turuncu, 8 rengi yok, 9 kırmızı. Böyle gidiyor. Ben yeşil CS yazdım. Sonra kırmızı T4, sonra sarı NR, sonra da 4 yani mavi 1 yazdım. CS tanrısı yazacaktım. Hostname aynı server ismi diye geçerli. Aynı şeyi yapacaksınız. Ama bu sefer hostname yazıyorsunuz. Sonra Sinop 57 yazdım ben. Aynen böyle. Suat'ta da aynı geçerli. Yani say'da. Onda da aynı böyle aynı şey, buradakileri koyuyorsunuz. Şu işareti koyup sonra burada renkleri, sayılarını koyuyorsunuz. Tamam, her şey bu kadar. Admin gibi yeşil yazabilirsiniz siz de. Benden bu kadar beyler. CS Tanrısı CS 1.6 sundu. İnşallah işinize yaramıştır. İyi eğlenceler.